Merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifleriniz yerinde mi? Genel bir kahve falıyla karşınızdayım arkadaşlar. Videomu beğenen izleyenime özel bir kahve falı olacak arkadaşlar. Videolarımı izleyip lütfen kanalıma abone olup kanalımı böyle beğenip yorum yapıp unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınıza tek tek okuyorum. Önerilerinizi dikkate alıyorum. Teşekkür ederim hepinize değerli yorumlarınız için. Evet, bu arada böyle niyetinizi de dileğinizi de tuttuysanız demin de dediğim gibi e, videomu beğenen izleyenime videom onun niyetine arkadaşlar. E, hadi bakalım fincanımızı açalım. Şöyle bir göstereyim. Şöyle bir gösterelim. Şöyle bir gösterelim. Demin de dediğim gibi videomu beğenene özel bir fal olsun. Kısmetlisiniz arkadaşlar. Yollarınız da var. Biraz bulanık, sisli, bilinçsiz bir durumun içinde görünüyorsunuz şu anda. Yani karar verip alım adım atmak için böyle sanki bir şeylerin netleşmesini bekliyorsunuz. Beklediğiniz bazı gelişmeler ya da haberler var. Bu gelişmelerin de olması ya da haberlerin gelmesi, yani beklediğiniz ortamın hazırlanması biraz zaman alacak. Ve beklediğiniz bu süre biraz sizin açınızdan da gergin, sıkıntılı geçecek görünüyor. Fakat sonra her şey netleştiğinde sizi de böyle tam olarak istediğiniz gibi bir rotaya yönlendirecek arkadaşlar olaylar. Yani şartlar sizin istediğiniz yönde olgunlaşacak ve tam bir istediğiniz rotayı çizeceksiniz. Sorunsuz bir şekilde tıkır tıkır işleyecek yollarınız. Şu an engelleri var, şu an belirsizlikleri var. Fakat bu süreç böyle geçtiğinde gerçekten yolunuz çok açık. Bu işle ilgili, bu işle ilgili geliyor bana. Fakat bu iki yolunuzun arasında bir de belli belirsiz bir kalp var. Yani hem iş hem aşk hem bir arada olabilir. Belki böyle hani sevdiğiniz insanla ilgili bir iş ortaklığı bir şey olabilir. Bu istediğiniz şartlar sizin böyle yönlendi, sizi nereye yönlendirecekse o durum netleştikten sonra belki hayatınızda aşkın girmesine izin vereceksiniz. Yani beraberinde ikisi de var bunun.
Fakat dediğim gibi biraz daha zamanı var arkadaşlar. Bir süreç var. Yani şu an gergin ve sıkıntılı bir süreçten geçiyorsunuz. Biraz böyle sabırlı olmanız da lazım. Canlarım benim. Önünüz çok rahat ama. Önünüzde uzun ve tertemiz bir yol açılmış, uzanıyor arkadaşlar. Siz daha böyle yılın en en başındasınız. Yola girmemişsiniz bile neredeyse. Ve yalnızsınız. Ama bu yol bittiğinde, yolun sonuna vardığınızda etrafınız kalabalık. Yanınızda yoldaşlarınız olacak. Size destek veren, size destek veren bir sürü insanlar eklenecek bu yolculukta. Eklene eklene çoğala çoğala yolun sonuna kalabalık bir şekilde varacaksınız. Nasıl böyle bazen başlangıçta böyle bir fikrinizi insanlara sakma, saçma gelir, kimse yanınızda durmaz da sonra herkes sahiplenir onu. Bu öyle bir şey. Yani sizin de peşinizden gide gele insanlar böyle sizin davanıza ortak olacaklar zamanla. Ve sonuçta siz kalabalık bir aile edinmiş olacaksınız. Size yaklaşmaya çalışan bir insan var etrafınızda fakat bu insanın engelleri de var. Yani açık açık duygularını anlatması mümkün değil size. Onu bağlayan bir şey var. Yani böyle etrafınızda dolanıyor, dolanıyor garibim. Ama o böyle bir engeli var işte. Duygularını açamıyor. Onu bağlayan bir şey var yani. Mümkün değil duygularını açılıp böyle size göstermesi. Böyle siz anlayın diye e, bakıyor. Dolaylı yollardan size yaklaşmaya, halini anlatmaya çabalıyor. Aklı sizde bu insan hep. Orta yaşlarda bir insan. Siz onun çok fazla farkında değilsiniz çabasının. Yani size yaklaşmasının amacında olduğunu fark edememişsiniz tam olarak ama siz böyle çeşitli bahaneler üreterek sizin etrafınıza dolanan kişiye dikkat edin arkadaşlar. Sizinle bir araya gelmeye çalışıyor. Dolaylı yollardan hep sizin nabzınızı yokluyor bu insan. Belki hayatında biri var fakat aslında sizi seviyor. Böyle bir şey olabilir. Onu bağlayan bu birliktelik nedeniyle de size yaklaşamıyor olabilir. Fakat duygularını da içinde tutamayacak derecede artık böyle birikmiş olabilir, duyguları taşmış olabilir. Yani zor bir durumda bu kişi ve siz onun halinden anlayıp böyle halinden anlayın diye bekliyor. Çaresizce böyle etrafınızda dolaşıyor.
Maddi anlamda da bir destek alacaksınız. Ee, beklemediğiniz bir yerden böyle, hiç beklemediğiniz bir anda bir miktar para geçecek elinize. Bu da böyle mevcut sıkıntılarınızı biraz da rahatlatacak yani. Bu para sayesinde hani belki biraz borcunuzu, harcınızı ödeyeceksiniz. Biraz rahat nefes alacaksınız arkadaşlar. Hani büyük ölçüde diyeyim. Biraz derken böyle belki yarı yarıya böyle sizi rahatlatacak bir borçlarınızı yarı yarıya kapatmanıza yetecek kadar bir para. Ya ailenizden ya da çok yakın çevrenizden, yakın hissettiğiniz bir kişi, manevi olarak böyle çok yakın hissettiğiniz bir insanla kırgınlık görünüyor. Size karşı bir hatası, bir ayıbı olmuş bu insanın, bir kusuru işlemiş. İçten içe biraz kırılmış, uzaklaşmışsınız siz o insanla. Fakat o tekrar gönlünüzü alacak. Farkında olarak ya da olmayarak hatasının farkında olmayabilir ama bilmeyerek bile olsa o hatasını telafi edecek bir şeyler yapacak yani. Küskünlüğünüzü giderecek yakın zamanda. Hani böyle çok yakın hissettiğiniz bir insan, içerlemişsiniz, kırılmışsınız ama bir o kadar da böyle küsemeyeceğiniz kadar da yakın hissettiğiniz için yani dayanamayıp yine kendi içinizde onu affedeceksiniz. Onun belki böyle bütün bunlardan haberi bile olmayacak. Zaten o da bilerek yapmamış, size karşı bir kusur işlemiş ama bilinçli bir niyetle yapmamış bunu. Burada kocaman böyle bir inek kafası var arkadaşlar. Bir gözü var. Ağzı, burnu var burada. Bir boynuzu var. Yani o kadar bir resim gibi çizilmiş gibi. Bir inek, böyle bir inek kafası ne demek biliyor musunuz? Nasıl böyle inek aileleri beslerse sütüyle, yağıyla, etiyle, işte böyle sütünü sağıp faydalanabileceğiniz bir iş fırsatı, bir gelir kazancı, bir gelir kazanç kapısı, yani canlı, hareketli bir iş arkadaşlar. Can derken tabii ki bunu manevi anlamda söylüyorum. Böyle hareketli bir iş, Bir kazanç kapısı size açılacak ve çok da iyi gelecek arkadaşlar. Çok büyük bir kazanç kapısı. O kadar hayırlı ki arkadaşlar. Yani bundan ne kadar verim alacaksınız? Belki tahmin bile edemeyeceğiniz kadar çok verim alacaksınız. Bu da böyle daha gelmemiş hayatınıza ama bu günlerde böyle önümüzdeki süreçte alacağınız iş tekliflerini, karşınıza çıkan fırsatlara, aklınıza böyle aniden gelecek iş fikirlerine çok dikkat edin. Sakın böyle es geçmeyin, aman boş ver, öyle de olmaz ki bu işten de para kazanılır mı deyip kestirip atmayın. Gerçekten de böyle çok güzel kazanç elde edeceğiniz bir gelir kapısı bugünlerde böyle karşınıza çıkacak arkadaşlar. Yani siz de bunun farkına varacaksınız ve bunu gelip burada yorumlarda söyleyeceksiniz arkadaşlar. O kadar emin ve net bir şekilde söylüyorum. Bazen böyle diyorsunuz ki kısmet var diyorsunuz, bolluk var diyorsunuz. Hani nerede ben realde gerçek hayatımda bunları göremiyorum diyorsunuz. Yani şimdi siz değerli izleyenlerim, fırsatlar örtülü gelir arkadaşlar, göremeyebiliriz. Yani değerlendiremeyebiliriz. Yani para, bolluk bunlar hep böyle bize gökten yağmıyor. Ee, ben size diyorum ki bolluk geliyor. Yanı başınızda bir ağaç var, meyveleri var. Ama bunu, bu meyveleri toplamak da bir çaba da istiyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Elbette böyle hepimizin karşısına her gün onlarca fırsat çıkıyor. Bunları değerlendirebildiğimiz ölçüde böyle hayatımız ilerliyor. Yani öyle oturduğunuz yerden olmuyor hiçbir şey arkadaşlar. Böyle bir fırsat karşınıza çıkacak fincanımdan. Bunu net bir şekilde söylüyorum. Hepimizin vardır böyle hayatta net bir tecrübesi. Vaktiyle böyle şu işi yap dediler ama yapmadım. Öyle bir iş mi olur? Ama o işi yapanlar bak zengin oldu diyerek böyle hayıflanırız. İşte böyle çıkar karşımıza fırsatlar. Kendinize bir hedef belirlemişsiniz. O hedefe aslında hiç uzak görünmüyorsunuz ama sürekli böyle odağınız değişiyor, sağına soluna kayıyor, konsantrasyonunuz bozuluyor. Farklı noktalara göz attığınız için o hedefe varamıyorsunuz bir türlü. Hep ucundan böyle ıskalıyorsunuz. A noktasına gideceğim diyorsunuz. Oraya doğru giderken böyle yolun bir yerinde gözünüz böyle bir B noktasına kayıyor. Şurası da bir iyi mi güzel mi diye bakıyorsunuz. Oraya doğru kayıyorsunuz. Sonra yolunuzu uzatmış oluyorsunuz. Hep böyle bir noktadan sonra işleri başa sarıyor ve hedefinize varamıyorsunuz. Böyle bir konu var hayatınızda. Bir türlü böyle hedefe varamadığınız bütün çabalara rağmen.
Aslında böyle o kadar çok böyle yakın ki varmak istediğiniz nokta neredeyse böyle elinizin altında arkadaşlar. Ama siz sağa sola baktığınız için elinizin altındaki şeyi tutamıyorsunuz, öyle söyleyeyim. Yani hedefiniz hiç zor değil, size hiç uzak değil. Ee, bunu siz yapmayacaksınız da kim yapacak? Tam size göre bir şey bu, öyle söyleyeyim. Bunu tamamen böyle kendi oyalandığınız için, kendi nasıl diyeyim, yeterince böyle hırslı davranamadığınız için e, kendi motiv- motivasyon eksikliğinizden dolayı kaybediyorsunuz bu hedefi arkadaşlar. Bugünlük genel kahve falı e, yorumlarım bunlar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın siz değerli izleyenlerim. Hoşça kalın.